Hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Samet Karataş oynuyoruz. Ve bu da Samet Karataş yapıyorum. Kapat şunu.
Gülmemeye çalışacağım.
Tamam. Dolmasa çok iyi olacak. Hadi koş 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 koş. İlk defa oynamıyorum. Bakın benim ismim ne? Ronaldo Kerem Sait otuz bir. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Troll olsun diye. Ee, Allah. Korktum lan. Ah be, keşke Robux'um olsa sana bağışlasam. Keşke. Hoş geldin, iyi eğlenceler. İyi akşamlar. İnşallah kazanırım, amin. Dördüncü mü? Bir tane çakallık yapacağım. Aa. Burada gizli geçit var. Dördüncü alana bastım. Çakallık yaparak. E, nereye gidiyor? Hiçbir yere gidemiyoruz. Geç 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 geç. İlerle ilerle. Goril Faruk hadi ilerle. Ya kaybedeceğim çok iyi biliyorum çünkü telefon kasıyor. Samsung Galaxy üç yüz Nokia. Neyse. Samet Karataş abi Robux. Abi Robux abi. Ne diyorum? otuz bir. Hıyar. otuz bir. Bak çıkacağım, çıkamayacağım da çok iyi biliyorum. Aa, bir kişi geldi. Hoş geldin anne.
Hadi gel oğlum, Kerim acıktım diyor. Teyzene selam söyle.
Tamam. Arkadaşlar burada da video biter. Hadi bay bay.